Merhabalar herkese. Bugünkü konumuz topraklanma. Gün içerisinde binaların arasında olmamız, hayat koşturmamız, sıkıntı, stres derken ve asıl özümüzü unutmamız, topraktan geldiğimizi unutmamızdan kaynaklı topraktan uzaklaşmamızla birlikte enerji düşüklüğümüz olabiliyor. Biz bunları aslında gün içerisindeki küçük uygulamalarla dengeleyebiliyoruz. Bunlardan ilki baktığımızda doğada yürümek, belki bir ağaca dokunmak, bir ağaca sarılmak, toprağa dokunmak çok çok önemli. İkincisi bir Himalaya tuzundan yapılmış bir lamba olabilir ya da bir obje olabilir ya da bir kabın içerisine kaya tuzunu döküp ona dokunmak olabilir. Veya o Himalaya tuzundaki lambaya dokunmak olabilir. Bunlarla da topraklanmamızı destekleyebiliyoruz. Ve bir diğeri de sezonun da açıldığını düşünürsek denize girmek. Denize girmek de topraklanmak için olmazsa olmazlardan.